Merhaba arkadaşlar, Murat ben. Arkadaşlar bugün sizlerle e, update'i göreceğiz. Yani güncellemeyi göreceğiz. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Zaten e, insert'ten çok da bir farkı yok. Yani eklemeden çok bir farkı yok. Hemen şuraya bir tane daha C T R L C deyip C T R L V deyip şu butonu bir tane daha çoğaltıyorum. Buna güncelle diyorum buna. Tamam. Şuraya B T N arkadaşlar, sürekli İngilizce update falan dediğimiz için istediğiniz ismi verebilirsiniz. Mesela bunu da güncelle diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buna çift tıkladığımız zaman arkadaşlar ne yaptık? B T N güncelleye geçiş yaptık. Şimdi bakın arkadaşlar, ben kodda birkaç değişiklik yaptım. Şu string var ya arkadaşlar, hani diğer derste anlattığım string. Şunu en üste aldım. Şu şekilde daha da kısalttım mesela. Application Startup path'ini falan kendi direkt string'in içine verdim. Sözcüğün içine verdim. Bir de şu default timeout, polling true ve max pool size gibi değerler verdim arkadaşlar. Bunlar e, veri tabanının daha iyi çalışmasına sebebiyet veriyor. Yani mesela birden fazla bağlantıda falan sorun çıkarmamasına neden oluyor bu e, küçük birkaç sözcük. Siz de ekleyin arkadaşlar. Bulunsun. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmadan bakın şurada region tanımlamaları yapmışım. Şöyle mesela kodu yorum satırı içine alıp gizleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Artıya basınca zaten görüyorsunuz tekrardan. Hemen bu nasıl yapılıyor? D S region diyorsunuz. Mesela ne olsun? Güncelleme yapalım diyelim mesela örneğin. Böyle yazalım mesela. End region diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen başlayalım. Yapmamız gereken arkadaşlar şu alanların hepsini kontrol etmek. Boş olmaması lazım bu text box'ların. Ben bunu zaten şurada yapmıştım diye hatırlıyorum. Evet, şöyle şu kısmı kopyalayayım. Çok fazla yazmaya gerek yok aynı şeyleri sürekli. Şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada donma yapıyor. Şunu bir kapatıp açayım tekrardan arkadaşlar. Çünkü donma yaparsa çalışamayız. Evet, tekrar açalım. Tabii yeni proje demeyelim de şurada projemizi açalım tekrardan geri. Açılsın. Tamam. Şimdi gelelim arkadaşlar buraya. Ne demiştik? Ee, şu şeyleri kontrol edeceğiz. Text box'ları. C T R L V diyorum arkadaşlar. Şuraya ilk text box'ı kontrol etmemiştim. Onu da ekliyorum. String nokta is null or e, white space diyorum. Ne olacak? Txt id nokta text. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra tabi buraya bir tane daha veya ekliyorum. Tamam. Eğer değilse, boş bırakılmamışsa else diyorum.
Tamam. Hemen buraya arkadaşlar bir tane dialog result tamamlaması yapıyorum. Kullanıcıya soracak. Güncelleme yapmak istediğine emin misin? Evet derse kullanıcı güncelleyecek. Hayır derse güncellemeyecek. Çünkü bu önemli bir şey arkadaşlar. Kullanıcı belki de yanlışlıkla tıklamış olabilir. Yanlışlıkla tıklarsa ee, birçok veriden olabilir. Önemli bir veriyi değiştirmiş olabilir bilmeden. O yüzden arkadaşlar ne yapacaksınız? Her zaman böyle durumlarda bir e, teyit, bir onay almanız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Dialog result e, şey pardon. Dialog result mesela ne olsun? D R. İstediğiniz ismi verebilirsiniz bunu arkadaşlar. Message box nokta show diyeceksiniz. Tamam mı? Ee, show kullanıcı güncellensin mi diye sorsun. Onayla desin. İşlemi onaylasın. Ondan sonra mesela burada buton olarak yes ve no'yu vereceğiz arkadaşlar. Çünkü yes derse ona göre işlem yaptıracağız. Hayır derse işlem yaptıramayacağız. İkon olarak da soru olacak. Question. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar if diyeceğiz. D R eşittir eşitse dialog result nokta yes. Eğer yes'e eşitse ne yapacak? Şunu bir kere kaydedelim. Yes'e eşitse ne yapacak? Güncelleme yapacak. Hemen başlayalım. Using var. Ne olacak? Connection değil mi? Yani bağlantı. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Bağlantı eşittir new SQLite connection diyeceğiz. Nereden alacak bunu arkadaşlar? Neydi bunun ismi? SQLite D B şurası arkadaşlar. Bakın. SQLite D B const. Şöyle tamam. Aldıktan sonra hemen bir komut göndermemiz lazım tabi. Using var cmd eşittir new SQLite command dedikten sonra arkadaşlar buraya komutumuz gelecek. Buraya da connection'ımız. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane dolar atıyorum. Çünkü dediğim gibi daha önce de yaptığım gibi aslında e, süslü parantez mantığıyla değişken kullanacağım ben. Tamam. Update. Nereye update edeceğim? Nereye güncelleyeceğim? Kullanıcılar. Set. Ee, ne olacak? Kullanıcı adı eşittir txt user nokta text değil mi arkadaşlar? Tamam. Ondan sonra şifre eşittir txt, tabi şuraya süslü parantezi atıyoruz. Txt password nokta text. Daha sonra son olarak e, ne vardı? Aktivasyon. Aktivasyon eşittir Txt act nokta text. Where neye göre güncelleme yapsın arkadaşlar? I D'ye göre yapsın. I D'si neredeydi bunun? T X T I D'deydi değil mi? Nokta text. Tamam. Arkadaşlar, S Q L sözcüğümüz de tamam. Şimdi geriye ne kalıyor? Hemen try diyoruz. Tab tab diyoruz. Geriye güncelleme kalıyor. Güncelleyelim hemen. Ne diyormuş bu? Ne bekleniyor? Üzerinde eksik bir şey mi yaptık? Yok, tamam. Allah Allah. Where I D'si eşit bu olan com. Tamam, doğrudur. Fazla mı atmışız şurada? Hayır. Fazla değil de. Neyse, bir yazalım bakalım ne olacak. Şimdi. Doğru yazmışız aslında ama niye çizdi onu anlamadım. Her neyse. Ee, şuradan cmd nokta connection nokta hemen open diyoruz. Evet. Tamam. Connection'ımızı açtık. Ne yapacağız arkadaşlar? Insert'te yaptığımız gibi cmd nokta execute non-query olacak. Çünkü bir veri gönderimi yapıyoruz. Tamam. Eğer bunlar sorunsuz bir şekilde oluyorsa bir mesaj da verdirtelim. Message box nokta show kullanıcı başarıyla güncellendi desin. Tamam mı arkadaşlar? Çok uzun yazmıyorum. Gerek yok. Eğer hata varsa exception fırlatsın bize. Hata diyelim mesela. Message box nokta show desin tekrardan. Hata nokta message desin. Tamam. Arkadaşlar, böylelikle ne yapmış olduk? Kodumuzu yazmış olduk. Bitirmiş olduk. Tamam. Bunu artık kapatabiliriz. Başlatalım bakalım. Sorunsuz çalışıyor mu? Evet. Programımız geldi. Bu arada arkadaşlar, şu çalıştığım makine eski bir makine olduğu için biraz ağır çalışıyor. Yani normalde Mac'te gördüğünüz gibi Mac üzerinden uzaktan bir makineye bağlanıyorum. Öyle anlatım yapıyorum arkadaşlar. Yani evdeki bilgisayarıma, kendi bilgisayarıma bağlanıyorum. Veriyi getir diyorum. Bakın bir. Murat geldi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi mesela bir numaralı veriyi güncellemek istiyorum. Mesela güncelle deyince arkadaşlar evet dedim. Bakın güncellendi. Murat işte bir şeyler yazalım ya da ne bileyim işte anlamlı bir şeyler yazalım. Mesela Murat'ı Mehmet yapalım.
Güncelleyelim. Kullanıcı güncellensin mi? Bakın evet dedikten sonra başarıyla güncellendi. biri getir deyince mesela bir Mehmet oldu artık. ikiyi getir diyelim mesela Ahmet. Mesela Ahmet'i de Murat yapalım. Murat diyelim mesela. Aktivasyonu da mesela bir yapalım. bir diyelim. Güncelleyelim. Evet. Güncellendi dedi. Ben tekrar biri getirmek istiyorum. Bakın Mehmet, ikiyi getirmek istiyorum. Ahmet de Murat oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında arkadaşlar update de bu kadar basit. Ee, gerçekten basit arkadaşlar. Yani zaten diğer diller, yani diğer veri tabanlarında yaptığınız işlemlerin aynısını burada yapıyorsunuz. Yani MySQL'de de, S Q L'de de, SQLite'da da işlemler hemen hemen aynı zaten. Sadece syntax değişiyor. Mesela birinde atıyorum e, mesela data reader'ı data reader diye tanımlarken diğerini işte diğerinde mesela işte SQLite data reader ya da MySQL data reader diye tanımlıyorsunuz. Tek fark syntax arkadaşlar. Yazım şekli. Başka hiçbir fark yok. Umarım arkadaşlar bu derste faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.